Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla hikaye için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Hayatım başka insanların elinde bir oyuncak oldu. Herkes gibi tek bir yaşam hakkım vardı oysa ki. Ama babam, annem ve ablam sırf kendi yaşamları için beni kurban seçmişlerdi. Ben Meral. Ablam 19 senelik evliliğinde hiç sevilmemiş, kıymet görmemiş, çok karakter yoksunu bir kadındı. Tıpkı babam ve annem gibi. Kocası olacak eniştem ise garibanlıktan zenginliğe ulaşınca insanlıktan çıkmış bir yaratıktı. Babam tembel, yaşamı boyunca doğru dürüst çalışmayan, bugün bulup bugün yiyen, bize asla babalık yapmayan ama eniştem zenginliğe ulaşınca hep kendi damadına 3 kuruş para için yalakalık yapan ayrı bir yaratıktı. Sonradan paraya kavuşan eniştem ablamdan hiç çekinmeden sürekli başka kadınlarla gezip tozuyor ve sürekli kavga esnasında defol git diyordu. En son kavgalarında ise senden daha genç birini alacağım deyince ablam ve babam para kaynakları gitmesin diye çare arayışlarına giriyorlar. Bu çarelerden biri bizim köyden genç birini kuma almaktı ama hiç kimse buna razı olmadı. Bu arada benim de sevdiğim biri vardı. Konuyu anneme açınca annem düğün falan yapamayız deyip kestirip attı. Normal bir anne baba gibi çocuklarımızın yuvasını yapalım, telli duvaklı gelin çıkaralım gibi şeyleri asla takmaz, önemsemezlerdi. Bir gün laf arasında annem ablama Meral evlenmek istiyor diye bahsedince ablamın aklına beni kendi kocasıyla evlendirme fikri geliyor. Normal bir annenin tepkisi karşı gelmekken annem de balıklama atlıyor ve hemen babama yetiştiriyor. Babam da aynı tepkiyi veriyor. Benim haberim yokken planlar yapılıyor. Babam hiç utanmadan, sıkılmadan enişteme gidip konuyu açmış. O da Meral kabul eder mi ki diye sormuş. Eğer ederse ben de isterim demiş.
Bu olay gerçekleşmeden önceki zamanlarda annem, babam ve ablam benimle çok ilgileniyor olmuşlardı. Sebebini bir türlü anlamıyordum. Annem benimle ilk defa bu kadar ilgilenince ona tekrar evlenmek istediğimi söyledim. Annem sırf beni idare etmek için tamam dedi. Ben de inanıp hemen sevdiğim çocuğa bildirdim. İkimiz de çok mutlu olmuştuk. Neyse, bir sabah ablam geldi, annem ve bizi kasabaya alışveriş için götürdü. Bana birçok şey aldı. Ayrıca para da verdi. Kendim de bir sürü şey aldım. Oysa ki hepsi çeyizimmiş, haberim yokmuş. Kendi elleriyle kocasıyla birlikte olurken giyeceğim iç çamaşır, gecelik bile aldı. Alışveriş bitince ablamlara geçtik. Eniştem de evdeymiş. Ablamın kocasıyla kullandığı yatak odası boş ve yeni boya yapılmış bir şekildeydi. Sonra bize dönüp yeni eşya alınacak dedi. Daha sonra eniştem bana dönerek sen seç dedi. Ben şaşkın bir vaziyette anneme baktım ve hani ne alaka dercesine omuz silktim. Tam o sırada ablam enişteme sus işareti yaptı. Ben ise açıkçası çok umursamadan ailemdeki yaşanan değişikliklere hiçbir anlam veremiyor ama ilk defa bu kadar rahat para harcayabilmenin tadını çıkarıyordum. Sonra ablam enişteme Meral'e yeni ciciler aldık dedi. Eniştem de ben ona daha çok alırım dedi. Ben de içimden ne alaka sen niye alıyorsun dedim. Daha sonra annem ben gidiyorum sen burada kal, ablam boş odayı için yeni eşyalar alacak, yarın ona yardım et dedi ve hızlıca gitti. Ertesi gün ablam eniştem mobilyacı gezdik. Ablam yatak odası için benim beğendiğim bir takımı aldı. O akşam evime dönmek istedim ama ablam yine izin vermedi. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Bu acı ve zor dolu günler beni çok üzüyor hala. Aradan bir hafta geçmişti. İlerleyen günlerde ablamlarda hiç haberim yokken eve gelen imam tarafından annem ve babamın da yanında eniştemle benim imam nikahım kıyılmıştı. Nasıl oldu? Ben bunu nasıl fark etmedim? Hala aklım almıyor. Annem ve babam bir yolunu bulup yine beni nikah gecesi ablamların evinde bırakıp gitti. O gece ablam bana sen bu yeni odada uyu dedi. Alınmış olan mobilyalar gelmiş yerleştirmiştik.
Neyse, daha sonra ablam bana alışveriş esnasında aldığımız çok açık kırmızı bir gecelik giydirdi. Hem de kendi elleriyle. O an buna anlam verememiştim. Artık ablamı bu gecede idare eder, yarın kesin evime giderim düşüncesiyle daha önce ablama ait olan yatak odasındaki yeni alınan yatağa girdim. Uyumak, bir an evvel sabah olsun eve gideyim istiyordum. Ama tam uykuya dalmak üzereydim ki kapı açıldı. İyi göremediğim biri yavaş adımlarla odaya girdi. Kim o dedim ama cevap vermeden sinsice bana doğru yaklaşıyordu. Sonra yine kim o dediğimde ise eniştem benim gülüm dedi. Bir anda irkilip çok korkmuştum. Bir yanlışlık olduğunu düşünüp enişte ablam burada yok dedim. O da evet ablan yok artık dedi. Ne demek istediğini anlamamıştım. Daha sonra eniştem yorganı açıp yatağa girdi ve bana sarıldı. Dur enişte ne yapıyorsun dedim. Sonra ablama seslendim. Eniştem ablan burada değil. Zaten olsa ne olur. Sen benim imam nikahlı karımsın dedi. Dur enişte ne imam nikahı sen ne diyorsun dedim. O da bak Meral baban ve ablan razı. Hem imam nikahımız da kıyıldı. Sen artık benim karımsın. İsterim ki senin de rızanla olsun. O gece bana zorla bütün kurtulma çabalarıma rağmen sahip oldu. Daha sonra elinden kurtulup yeğenlerimin odasına saklandım. Yaşadığım korku, iğrenmişlik duygusunu anlatmaya kelimeler yetmez. Babam ve ablamın haberi varmış. Bu duruma razıymışlar. Evet, her ikisi de karaktersizin önünde gideni ama bu kadar da kötü olamazlar diye düşünüp sabaha kadar o odada saklandım. Özellikle babamdan umudum vardı. Gelip beni kurtaracaktı. Ama maalesef öğrenmiştim ki eniştem haklıymış. Günlerim evden dışarı çıkmadan, geceler ise eniştemin bana zorla sahip olmalarıyla geçiyordu. Artık hiç sesimi çıkarmıyor, yaşadığım utanç yüzünden içime kapanmış, cesaretim kırılmıştı. Bu yaşadıklarım ablamın ise hiç umurunda değildi. Eniştem durumdan memnun olduğu için ablama ve babama daha çok para veriyordu. Aylarca hiç dışarı çıkmamış, sevdiğim çocukla konuşmamıştım. Kesin o da duymuştur eniştemin kuması olduğumu. Allah'ım ne utanç verici bir durumdu.
Neyse, bir gün kız arkadaşımın biri yanıma beni görmeye gelmişti. Biraz çekinerek doğru mu artık bu evde mi yaşıyorsun dedi. Ben de evet dedim. Şey olarak mı dedi. Ben de ne olarak dedim. Sonra hani ben inanmıyorum da sen eniştenin kuması olmuşsun, millet söylüyor dedi. Ben de saklamanın bir alemi yok diye evet dedim. Daha sonra ona tuzağa düşürdüler beni. Her şey benim kontrolümün dışında oldu dedim. O da jandarmaya bildirelim dedi. Ben de faydası yok, boş ver, olan oldu dedim. Sonra kız arkadaşıma sevdiğim çocuğa her şeyi anlatmasını söyledim. En azından ondan vazgeçmediğimi bilsin dedim. Kız arkadaşım ona durumu anlatınca benimle son bir kere görüşmek istediğini söylemiş. Önce cesaretim yoktu ama 3 hafta sonra beni çağırdığı yerde buluştuk. Tek kelime bile edemiyor, sadece ağlıyordum. O günden sonra artık fırsat buldukça onunla buluşuyordum. En sonunda bana gel kaçalım dedi. Hiçbir engelimiz yok, başına gelenler de senin suçun değil dedi. Tamam dedim ve ona bir plan teklifinde bulundum. Hiçbir şey yaşadığım bu olayın diyeti olamazdı ama en azından buna hakkım vardı. Enişteme artık onun karısı olmaktan memnunmuşum gibi davranıp resmi nikahımız yok. Yarın bir gün senin başına bir şey gelirse ben ne yaparım? Bu paracı ablam bana bakmaz dedim. Adam hemen ablanı boşayıp seni alacağım demez mi? Hayır, buna gerek yok. Yeğenlerimin hatırına nikah onda kalsın dedim. Sen benim üzerime bir şeyler yap dedim. Yaşadığımız bu ev hariç 2 tane daha dairesi vardı. Üstüme yaptı. Biraz da altın aldırdım. Ablamın da evde bulunan altınlarla yarım kilo altın 2 daireyle sevdiğim adamla kaçtık. Babama peşime düşmemelerinin aksi takdirde devletle başlarının belaya gireceğinin haberini gönderdim. Eniştem ablamı boşadı ve başka biriyle evlendi. Ablam da aldığı birkaç kuruş nafakayla çocuklarla ailemle birlikte sürünüyor. Bana gelince sevdiğim kişiyle kaçtım ve evlendik. Ama eniştemle yaşadıklarım yüzünden kendi hayatıma son verebilirdim. Ama neyse ki eşim bana çok destek oldu. Yeniden bir hayat verdi. Şu iflas etmiş dünyada en geçerli para birimi kendin gibi bir insanla paylaştığın duygulardır.
Bugünlük de bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.